Sevgili arkadaşlarım, devam ediyoruz soru çözümlerimize. Konumuz Osmanlı Kültür ve Uygarlığı. İki tane güzel soru hazırladım sizlere. Hazırsanız başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi iki soru deyip geçmemek lazım. Çok şey öğreneceksiniz. Şöyle yakınlaştıralım biraz daha. Ne diyor hocam? Çarşı ve pazar esnafını denetleyen, onlardan vergi tahsil eden Osmanlı görevlisi aşağıdakilerden hangisidir? Hepsi hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Kadı günümüz hakim ya da yargıçtır değerli arkadaşlarım. Osmanlı tarihinin ilk kadısı Dursun Fakih'tir. Muhtesip doğru cevabımız. Subaşı güvenlikten sorumlu olan kişidir. Mültezim iltizamları toplayan kişiye verilen isimdir. Yiğitbaşı özellikle köylerde güvenlikten sorumlu olan kişi anlamı taşır. Cevabımız muhtesip olacaktır. Günümüz zabıta olarak değerlendirebilirsiniz. Osmanlı veraset sistemi ile ilgili bir sorumuz var. Osmanlı Devleti'nde ülke toprakları hanedanın değil padişah ve oğullarınındır anlayışını getirerek veraset sisteminde değişiklik yapan padişah aşağıdakilerden hangisidir? Veraseti ilk defa değiştiren padişah Murat Hüdavendigar'dır. Değerli arkadaşlarım, Yıldırım Beyazıt döneminde herhangi bir veraset değişikliğinden bahsedemeyiz. Yıldırım Beyazıt Sultan-ı İklim-i Rum unvanını alan Osmanlı padişahıdır. Çelebi Mehmet Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak kabul edilir. İkinci Murat dönemiyle ilgili bizim bilmemiz gereken en önemli gelişme hiç şüphe yok ki 2. Kosova Savaşı'dır. Savaşın sonucunda Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. Fatih Sultan Mehmet döneminde veraset değişmiştir değerli arkadaşlarım. Fatih Sultan Mehmet veraseti şöyle değiştiriyor. Diyor ki ülke padişahın malıdır. Anlaştık mı? Cevabımız Murat Hüdavendigar olacaktır. Eminim ki doğru yapmışsınızdır. Veraseti bilmemiz lazım. Yorum olarak karşımıza çıkabilir. Şimdi KPSS'de genelde bilgi olarak soruluyor ama YKS kısmında bunlar daha çok yorum olarak geliyor değerli arkadaşlarım. O yüzden ne yapmamız lazım? Dikkat etmemiz lazım. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.